Değerli izleyenler, yeni yıl özel programımız devam ediyor. Gün boyunca Deha TV ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Tabii konuklarımızı da ağırlamaya devam ediyoruz. İş insanı Yusuf Kabukçu. Ayrıyeten Deha TV'de Serinhisar programını yapan ve ilgiyle izlenen Yusuf Kabukçu'nun programını da bugün konuşacağız. Yusuf Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş gördük. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Bizleri düşünüp bu programa dahil ettiğiniz için ben de ayrıca Deha Televizyon'da ve şahsınıza Abdül kardeşime teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz Yusuf abi.
Çok sağ ol.
Renk kattınız.
Estağfurullah.
2020 yılını artık geride bırakacağız. Çok az saatler kaldı.
Evet.
Neler söylersiniz Yusuf abi? Nasıl geçti yıl?
Öncelikle bütün seyircilerimize, Deha Televizyonu izleyicilerine sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Tabii 2020 yılı gibi yıllar 100 senede bir gelen yıllardan biri diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü her 100 yılda bir bütün dünyayı sarsan hadiselerle dolu yıllar 100 yılda bir ancak geliyor. 2020 yılı da o yıllardan biri.
Oldu.
2020 yılının girişiyle beraber özellikle bu pandemi süreci dediğimiz, yani bütün dünyayı dalgalandıran bu süreç başladı ve hala devam ediyor. Ben bu dönemi tabii şahısların üzerinden gittiğimizde benim için tabii genel sağlık problemleri dışında iyi bir yıl oldu. Çünkü daha önce de sizin belirttiğiniz gibi ilk defa Deha Televizyonu'nda 8 programlık bir program uyarladık, ayarladık, sunduk ve büyük beğeni kazanmıştı.
Evet. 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 Serinhisar programı bu arada. Evet.
İnşallah demiştik ikinci bölümü bir 8 daha olur demiştik. Ancak herhangi bir aksilik çıkmazsa demiştik.
Evet.
Maalesef o programı yapamadık bu pandemi sebebiyle.
Pandemi nedeniyle de büyük etkisi oldu tabii. Evet.
Çünkü programlara çıkacak hem konuşmacı, misafir bulmakta zorluğu vardı, hem de programları hazırlanma zorluğu vardı.
Evet.
Son programımızda biz 1 Haziran'dan sonra iyileşir görüşünü bildirmiştik o zaman da.
Umut etmiştik. Evet.
Hatta İşimizle ilgili olarak da müşterilerimiz Haziran'dan sonra malları sevk etmek üzere diye bir şerh koyup öyle sipariş veriyordu. Ve beklediğimiz gibi olmuştu ama son 2 aydır daha da ağırlaşan bir görüntü maalesef hala bizleri sıkıntıya sokuyor.
Maalesef. Evet. Evet.
Yani tahmin ediyorum Mart ayıyla birlikte tekrar rahatlamaya geçeriz gibi bir his var içimde.
İnşallah.
İşte aşının gelmesi, uygulanacak olması, bu sıkı tedbirler muhakkak faydalı.
Evet, gelmesi, geldi de aşı artık. Evet, inşallah. Tabii birçok da hayatını kaybeden insanımız oldu.
O yönüyle evet, çok
Esasında 2020 sadece Türkiye için değil, tüm...
en yakınlarımızdan, en sevdiklerimizden kişileri bu Covid hastalığı maalesef aramızdan ayırdı.
Evet. Maalesef. Evet, hala da ayırmaya devam ediyor.
Maalesef.
Maalesef inşallah aşının da gelmesiyle önümüzdeki süreçte gerek denizimiz, gerek Türkiye, gerek dünya inşallah daha da rahatlatacağız.
Evet.
Bu illetten de kurtulacağız.
Beklentimiz o yönde inşallah.
Peki ekonomik olarak Yusuf Bey, çok etkiledi mi koronavirüs sizin sektörü?
İnşallah o. Şimdi ben kablo sektöründeyim.
Evet.
Gerçi işin artık arka planındayız. Çocuklarım 5 yıldır devam ettiriyor ve güzel devam ettiriyorlar. Kablo sektörü açısından herhangi bir sıkıntı olmadı. Ben işte diğer kablocu arkadaşlarımızla da muhabbetlerimizde gayet iyi bir dönem geçirdiler.
Evet.
O yönden takip ettiyseniz kablo Denizli ihracatında da en ön sıralarda epey katma değer kazandık.
Evet, doğru. Hem denizimize hem ülkemize.
Evet, ülkemize tabii.
Ciddi anlamda dolar getirisi de var.
Yani Denizli'de ilk 3 sektörden birisi kablo sektörü.
Evet. Evet.
Onu da belirtmek lazım.
Peki 2021'i nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomimiz daha iyi olacak mı Yusuf Bey?
2021 yılından, yani şöyle diyelim artık, her gecenin bir sabahı var. Her kışın bir baharı var. İnşallah 2021 yılını ben bahar yılı olarak gönlümden geçiyor, ümit ediyorum.
İnşallah.
Yani kışın ardından bahar yaz gelmesi gibi yeni bir güzel döneme girileceğini ümit ediyorum.
Evet. Evet. Esasında belki de Yusuf abi şöyle oldu sanki.
Öyle bir sıkıntı yok.
Aslında biz çok önemli değerlere sahipmişiz de bu koronavirüs bu olayın da biraz farkına vardırdı ya.
Evet, evet.
İnsanlara sarılmayı özledik, kucaklaşmayı özledik.
Evet, evet.
Gerçekten hasretiz yani yakınlarımıza.
Yani bazı şeylerin kıymetini bilemediğimizi görmüş olduk.
Evet. Evet, görmüş olduk.
Maalesef O yönüyle bize bir şeyler kazandırmıştır inşallah.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Öyle düşünüyorum.
Peki Yusuf Bey, Serinhisar'a da bir geçelim isterseniz.
Evet.
Program oldukça ilgiyle izlendi, takip edildi.
Evet.
Sizin tabii şiirlerinizi de özledik biz bu arada. Güzel şiirler yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Biraz sonra bir kısa dörtlükle okumanızı rica edeceğim ben.
Evet.
Ayrıca tabii Serinhisar'da seküyad çalışmalarını da yapıyorsunuz.
Evet.
Orada da yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet.
Çalışmalar nasıl gidiyor acaba Serinhisar'la ilgili?
Şimdi tabii 2020 yılı dernekler açısından da, kuruluşlar açısından da, hizmetler açısından da ölü bir yıl demeyeyim artık, hasta bir yıl oldu.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl oldu? Örneğin bizim Serinhisarlar Kültür Yardımlaşma Derneği'nde biz ancak telefonlarla toplantı yapabildik. Toplantılar yapıp değişik çalışmalar yapamadık. Bizim Serinhisarlar Derneği'nin, Seküyat'ın en önemli icraatı öğrencilere burs vermekti. O bursları yine devam ettik biz. O burslar verildi.
Evet, çok güzel.
Onu aksatmadık. Yani öğrencinin sadece okulda olmuyor ihtiyacı. Evde de dersleri takip ederken de günlük yaşayışında da ihtiyaçlar var.
Tabii.
Bir nebze katkımız olur mu düşüncesiyle arkadaşlarla toplantımızda, tabii telefonlu toplantımızda bu karara vardık ve devam ediyor.
Evet.
Burs vermemiz devam etti.
Bence çok güzel. Yani Deniz'de birçok dernek var ve bu konuda Serinhisar Seküyad Derneği gerçekten çok güzel çalışmalar yapıyor.
Evet.
Hatta bir okula da galiba bir bilişim desteğinde bulunulmuş.
Evet, evet. Serinhisar'daki Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'na elimizden gelen artık bu bilgisayar konusunda, iletişim konusunda, online eğitim konusunda katkımız olabilir düşüncesiyle katkımız oldu.
Çok güzel.
Tabii bizim önemli çalışmalarımızdan birisi de dergi çalışmamız idi.
Evet.
Maalesef 2020 yılının es geçtik faaliyetsizlikten dolayı.
Ne yazık ki evet. Evet.
Genel değerlendirme inşallah 2021'in ilk günlerinde büyük bir ihtimalle Ocak sonuna doğru o dergimiz çıkmış olacak.
Evet. Evet. İnşallah.
Yani genel hizmetlerimiz bu şekilde devam ediyor.
İnşallah. Evet. Peki Yusuf Bey bir 2021 dörtlüğü var mı? Bir şeyler yazdınız mı şiir?
Şimdi bir şey yazmadım. Ben de bir değerlendirme yaptım hemen otururken ne okuyabilirim diye.
Evet. Evet. Buyurun lütfen Yusuf Bey.
Bir uyarlama yaptım kendi şiirime.
Tabii.
O hoş geldin ey sevgili gönül bahçeme diyordu.
Evet. Buyurun efendim.
Ben 2021'e uyarlayıp 2021 yılı hoş geldin gönül bahçeme. Otur baş köşeye, kurul haneme. Gelmiş iken yarenim ol halime, elvan çiçekleri senin içindir.
Başına taç yapıp papatyalardan, salına salına geliver yoldan. Itır çiçekleri koksun bir yandan, gelin çiçekleri senin içindir. Bir aşk mevsimidir bulunduğun an, hayalimde dolan, sözlerime kan, hasretimi dindir biraz oyalan, sabır çiçekleri senin içindir. Sesim yankılanıp çağrıldığında sesin ümit versin. Heyecanlan da bir tebessüm olsun yanaklarında, sevda çiçekleri senin içindir. Karanfil, laleler, salkım çiçekler, rengarenk dizilmiş nadide güller, nergisler, sümbüller ve orkideler, kır çiçekleri de senin içindir diyerek inşallah yeni yılı tebessümle, güzellikle karşılamış olalım.
İnşallah Yusuf abi.
Bu esnada bütün milletimizin yeni yılda sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bol tebessümlü günler geçirmesini Mevlamızdan dua ediyorum.
Diliyoruz.
Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin.
Evet. Kesinlikle öyle. Bu arada gayet güzel olmuş uyarlama. Ağzınıza sağlık Yusuf abi.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Var mı efendim son bir mesajınız?
Mesajımız sağlık ümidi.
Evet.
Ümitsiz yaşanmıyor ve o ümide muhakkak kavuşacağımıza inanıyorum. Bütün milletimize ve insanlığa huzur ve barış ortamıyla beraber öncelikli sağlık ve huzur diliyorum.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, iş insanı Yusuf Kabukçu'yu ağırladık Deha TV stüdyolarımızda. Ayrıyeten Yusuf Kabukçu bildiğiniz üzere çok güzel bir Serinhisar programını izleyicilerimizle buluşturmuştuk. O programımızın da hem yapımcılığını yaptı, oldukça da ilgiyle izlenen bir program oldu. İnşallah onu da önümüzdeki süreçte yeniden gündeme alacağız Deha TV olarak. Efendim yeni yıl özel programımız devam ediyor. Konuklarımızı ağırlamaya da devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından yeniden buradayız.